Bize rahmetini yağdır. Toprağımıza, insanımıza. Aç rahmet kapılarını Rabbim. Bize hastalıksız kalpler ver Allah'ım. Bize seni sevecek yürekler ver. Bize senin sevdiklerini sevecek yürekler ver. Bize kulun ve Resulün aleyhissalatu vesselamın istediklerinden ver Allah'ım. Ona Uhud'u sevdirdiğin gibi bize de sevdir. Dağı, taşı, kuşu, çiçeği, çocuğu sevdir. Kadını sevdir bize. Mazlumu sevdir. Yetimi sevdir. Öksüzü sevdir. Çaresizi sevdir bize Allah'ım. Müminleri sevdir. Müminlere karşı en küçük kırışıklık, en küçük dargınlık bırakma Allah'ım.